Ekim ayının sonundayız. Rutin bir bakım daha yapalım dedik. Malum Giresun'da dün öğleden sonra hava açmaya başladı. Dün dokunmadık. Tabii içeride yaklaşık sekiz dokuz gündür e, arıcılık e, bakım kontrol faaliyetlerine aman vermeyen yağmurlar, yağmurlar ardından e, arımızı ya, dün öğleden sonra e, içeride birikmiş olan pisliklerini rahat rahat dışarıya atabilmesi için arımızı dün rahat bıraktık. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Yağmurlu günlerin arkasından e, ilk gün arılarımızı eğer çok bir açlıkları yoksa, çok e, bir müşkülleri yoksa rahatsız etmeyi düşünmüyorum. Ertesi gün bir sonraki günü e, besleme yapmayı daha uygun görüyorum. Arılarımız daha az stres altında oluyorlar. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Beraber bir e, besleme, bir kontrol yapalım. Bakalım arımız ne durumda. Bismillahirrahmanirrahim. Bırakmışız. Tabi yağmurlardan dolayı biraz her ne kadar kovan çadırı olsa dahi üzerine ufak da olsa bir su birikmiş. Şöyle ters bırakalım, yine içine gelmesin. Straforumuzu da şöyle ıslanmayacak bir yere koyalım. Körüğümüzü de yanımıza bir alalım. Evet. Gürültü, ses, sakinlik bize şu an için her şeyin yolunda olduğu izlenimini veriyor. Fakat bir arıcı genel kontrollerini tamamıyla yapmadan, ana arıyı görmeden, günlük yumurtayı görmeden, polen yeterliliğini görmeden tabii erken karar vermemelidir. Bakalım ne durumdayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çıta bir arı. Belki bugün bir çerçeveyi alabiliriz. Şöyle bir bakalım ne durumda.
Son çerçeveyi kabartmakla meşguller. Bu tarafta az bir şey bal var. Bal da iyi olabilirler. Şu an için kararımı veremedim. Bir bakalım durum nedir? Diğer çerçevelerde de Ekim ayının sonundayız. Artık o bayağı ağır bir çerçeve. Arkadaşlar. Güzel bir sakinlik var. Dediğim gibi eğer dün gelseydik bu sakinliği dün göremeyecektik. Güzel bir balımız var. Polenlerimiz var arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Kapalı yavrularımız var şu anda. Yine burada da durum aynı şekilde. Ben şöyle yakından bir incelemek istiyorum. Günlük yumurta kontrolü yapmak istiyorum. Bu çerçevemde günlüğüm yok. Ve bunu yavaşça yine arıcılıkta bu sakin davranma, titreşim yaratmama. Arılar kulakları olmadığı için duymazlar gürültüyü ama titreşimi hissediyorlar ve bu titreşimi hiç hoşlanmadıkları bir şey. Yine aynı sakinlik, bir maşallahınızı alırım. Genç analı arının gerçekten durumu bir başka. Ana arımız da burada arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, günlükler de gördüm. Şöyle hemen arkasındaki iki çerçeveye de bakalım. Sarıcamızı da gönderelim. Maalesef bu yıl hala bu arkadaşlardan kurtulamadık. Evet, burada da durum çok güzel. Larvalarımız var. Ballarımız var. Arımızda muazzam bir sakinlik var. Günlük yumurtamızı da gördük bu arada. Gayet hoş. Gayet güzel. Burada da günlükler var. <laughs> İlginç, çok güzel. Bacaklarda polenli arılar. Demek ki bir şeyler bulup geliyorlar. Ben e, açıkçası ha şu anda evet sarmaşık var. Sarmaşıktan alıyor olabilirler arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Bu çerçeveyi artık tüketiyorlar.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Son çerçevemizde de gayet güzel sırlı bir bal var. Ben göstermek istiyorum onu size. Ben bir göstereyim fazla da oyalanmadan. Şöyle güzel bir istikak çerçevemiz var. Her ne kadar bunda polen olmasa da. Şuradaki tüketimi görüyor musunuz? Şurada. Yaklaştırabilirsem eğer. Afiyet olsun arkadaşlarıma. Hemen de bir sarıca da geldi. Onu da gönderelim. Evet, istikakımız güzel. Gönül isterdi ki burada şu anda polen de olsun ama polen yok. Ee, ben şöyle bir şey yapacağım. Bu çerçevemde az önce izlemiştiniz. Ee, az bir bal var. Ee, ama günlük yavru atmaya müsait. Koyu olsaydı daha güzel olurdu çerçevemiz, çerçevemiz ama hiç sıkıntı değil. Atmıyor diye bir şey yok. Sonuçta ona da atıyor. Ben arımı, bu arımı şu anda biraz daraltacağım. Size bir şey göstermek istiyorum. Hemen kamerayı bunun için elime alacağım arkadaşlar. Bakın yardımlaşmayı. Şurada. Arkadaşlar bu hareket, umarım şöyle net gösterebilirim. Bu hareket birbirleriyle aralarındaki birbirleriyle aralarındaki iletişimin kaynağı. Burada mum örmek için birbirleriyle köprü görevi görüp alışveriş yapıyorlar. Ayrıca besin taşıyorlar. Bilimsel çalışmalar bu gerçeğin böyle olduğunu ortaya koymuştur. Yaradan'ın mucizesi olan bu arkadaşlarımıza sahip çıkmak bizim en asli görevlerimizden birisi. Evet arkadaşlar, şimdi hiç oyalanmadan sarıcı arılarımızın da olduğunu düşünerek videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Bu da bize bir, bir nevi eğitim gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bakayım şöyle. O arkadaşlarımı rahatsız etmeden sarıcalarımı göndererekten hafif bir de duman yapalım ki etrafımıza gitsinler. Evet. Örnek arımız bu. Sizinle her seferinde paylaştığımız, yoğunluğunu gösterdiğimiz arımız. Buradaki faaliyet gayet az. Yani kabartmışlar güzel bir çerçeve. Şurada azıcık bir balık almış. Bunu tüketiyorlar arkadaşlar. Bunu tüketiyorlar. Ben bu kadarını, şimdi bu çerçeveyi burada hacimi olarak tutmama gerek yok. Ben bu arıyı buraya silkeleyip Bu da bizim nasibimiz olsun diyerek bu çerçevemi aldım. Artık hacmini çok da nasıl, bakın arkadaşlar, nasıl diğer tarafa göç ediyorlar görüyor musunuz? Silkelediğimiz arı hemen diğer çerçevede aman ben beş dakika dinleneyim bir nefes alayım demek yok. Nasıl diğer çerçevenin üzerine giderek görevini yapmaya çalışıyor. Bu güzel arımızı iki bin yirmi dört analı, muazzam bir koku geliyor arkadaşlar üzerinden de. Fazla yormadan, onu bunaltmadan bütün gereksinimlerini tamamlayarak bu arımızı besleyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim şurubumda her zaman kekik, nane, lavanta bunlar oluyorlar. Ben arımı bunlarla besliyorum. Bağışıklıklarını her zaman güçlü tutmak için. Her videomda da sizlere naçizane öneriyorum. Gayet güzel oldu. Geri kalan da birkaç gün sonra bunu buzdolabında saklayıp kullanacağım gün dışarı çıkararak erkenden devam edebilirim. Şimdi ek olarak getirdiğim bu arkadaşıma hediyelerini takdim edeceğim. En garanti beslenme yöntemidir arkadaşlar. Çoğu arıcımız bunu zaten kullanıyorlar. Ben arıcılığa yeni başlayan arkadaşlarım için de bunu kesinlikle öneriyorum. Sarıcalarımızı gönderdik. Burada şu hemen bir şamandıramızı bir düzeltelim. Şamandıramız düzgün dursun ki üzerinde bir sıkıntı yaşamayalım. Şöyle arımızı kapatıp üstünü, boşluğunu da şöyle alıp aslında şunu içeri kapatıp bunu üste koyabilirim. Evet, bu çerçeve çuvalım daha uzun, daha uzun. Sonuçta şöyle iç kısmı burasıymış belli. Arkadaşlar kışın vazgeçilmezi olan S şeklinde çuvalımızı sarıp boşluğu, eğer buradaki boşluğu elinizde varsa, bulabiliyorsanız Pamuklu bir bezin, torbanın içine talaş doldurup oraya boşluğa koyabilirsiniz. Neydi bunun amacı arkadaşlar? İçerideki nemi almak. Şöyle üstten izolasyonumuzu da tamamen yapalım ve kovanımızı kapatıp küçük bir sohbete başlayalım. Kapağımızın her zaman olduğu gibi, her zaman uyardığım gibi arkadaşlar ve kendim de dikkat ediyorum. Her zaman dikkat etmek zorundayız kapağımızın iyi oturduğuna. Çöplerimizi ortada bırakmıyoruz yine. Çöpleri neden bırakmıyorduk arkadaşlar? Çünkü çöpleri bırakırsak yağmaya sebebiyet verebiliriz. Bu sebeple çöplerimizi sağda, solda, ortada bırakmayacağız. Şimdi kapatalım kovanımızın kovan çadırını da. Arkadaşlar Ekim ayının da sonuna geldik. Takvim ne kadar da hızlı geçiyor ve eğer yağışlı da bir bölgede ikamet edip arıcılık yapıyorsanız sizin için güneş açan günler, yağmurun yağmadığı ve on dört derecenin üzerinde olan günler büyük nimet günleridir sevgili arkadaşlar. Bugünlerde beslemelerimizi ihmal etmeyelim. Ben de bundan sonraki günlerde artık, hatta her zaman size önerdiğim, kendim de zaman zaman yaptığım arkadaşlar, polenli ya da proteinli kek mutlaka bulundurun. Bakın, polenli kek diye yazdığınız zaman Google'da her yerde. Ben bulamıyorum, e, Giresun'da yok, ben bulamıyorum, Ordu'da yok. E, abi hep e, fondon şeker var. Fondon şeker de bir çeşit kek verebilirsiniz ama yavru gelişiminde, yavru bakımında, ayrıca beslenmede, bağışıklıkta polenli ve proteinli. Bunların ikisi birleşik de olabiliyor. Ayrı ayrı satılanlar da oluyor. Yani hem polenli hem de proteinli oluyor. Ayrıca polenli kek, proteinli kek de oluyor. Bunların hepsinin faydası var. Saymakla bitmez. Bulabiliyorsanız internetten sipariş edip bunları toplu aldığınızda çok daha uygun oluyor. Zaten bozulmuyorlar da kolay kolay. E, miadı uzun olanlardan alıp arılarınızın beslenmesi için üzerine bırakabilirsiniz. Ne kadar bırakacaksınız? Arkadaşlar eğer böyle bir altı çıta, az önce kontrol ettiğimiz bu örnek arımız gibi altı çıta varsa bunları o bir kilogramlık kekin Dörde bölerek çeyrek çeyrek gidip geldikçe arının üzerine bırakabilirsiniz. Kışın çok da fazla bırakmanıza gerek yok. Tükettikçe vermenizde ben fayda olduğunu düşünüyorum. E, artık Kasım ayına gireceğiz. E, meteoroloji tahminlerinde mevsim normallerinde gideceğini söylüyor. Fakat sıcak olur, soğuk olur bilemiyoruz. Önlemlerimizi alacağız. Beslememize her hava açıklığında dikkat edeceğiz. E, koyu şurup vermeye özen gösterelim arkadaşlar. Aman hava güzel şimdi hala benim olduğum memlekette yirmi derecenin üzerinde ben seyrek vereyim yavru atsın. Arkadaşlar yavru çürüklüğüne sebep olursunuz. Çok dikkatli olacağız o sebeple. E, koyu şurup vermeye devam edelim. Ana arı zaten kendisi kendi minvalinde e, havanın durumuna göre, içerideki mevcuda göre zaten yılın on iki ayı her ne kadar kış aylarında bazen bunu durdursa da e, yılın on iki ayı zaten görevi günlük yumurtayı uygun bulduğu tarihte gözlere basmak. Seyrek şurup vermiyoruz. Koyu şurup veriyoruz. Elimizden geldiği kadar da polenli ya da proteinli kek veriyoruz. Yoksa fondan şekerli veriyoruz. E, hacmimizi daraltıyoruz. Böylece arılarımızı bakmaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.